Nasıl? Bak şununla hareket edebiliyorsun. Bak böyle ileri geri çekiyorsun. Böyle de öne gidiyorsun. Bir yap bakayım bununla. Hafif hadi yap. İleri gidecek. Bak gidiyor. Gördün mü? Çok hafif dokunman yeterli. Tamam. Bir yerde park ederken de şununla kapatıyorsun böyle. Park ettik şu anda.
Tamam.
Anlaşıldı mı?
Anladım.
Tamam. Şu da hızı azaltıyor ve artırıyor. Yavaş gitmek istersen buna, hiç öyle olacağını düşünmüyorum. Şununla da hızlı son gaz basıyorsun bununla da. Sen çok hızlı gidiyorsun. Şunu biraz, dur ben hile yaptım sanırım. Son şeye aldım. Hadi bakalım şimdi.
Oo, geçti geçti başkanım.
Beni geçti. Şimdi arkadaşlar hale geliyor. Akü devreden çıkıyor. Hani olur ya bir yerde şarjı biter bir şey olur. Onu indirip normal sürebilirsin şarj yapmaya gidene kadar. Şarj aleti de orada, onunla verirsin.
Tamam, çok sağ olun.
Hadi gir sınıfa, arkadaşların hepsi de bir alkışlasınlar. Hadi bakalım. Dur dur dur. Öyleyken geçmek yok.
Aziz Efe hastalığı neydi?
Cam kemik.
Cam kemiği hastalığı. Hep kucakta mı gelip gidiyordu?
Evet, kucakta gelip gidiyordu. Müfettiş de okul ziyarete geldiğinde sağ olsun, Allah razı olsun. O da kendisi böyle bir teklifte bulundu bize böyle böyle diye.
Hı hı.
Çok iyi oldu yani.
Ev uzak mı?
Evet, 15 dakika falan sürüyor gidip gelmemiz. Sürekli gelip gidiyorum.
Her teneffüs.
Her teneffüs gelip gidiyorum. Saat 3'e kadar gelip gelip gidiyoruz.
Maşallah. Bu annelerin hakkı nasıl ödenir bilmem ki.
Aa, bilmem. Kendi okusun da benim tek gayem.